Diğer Kur'an'ın sıfatlardan birisi hatırlatıcı, öğüt, zikir. Zikir yani Kur'an'ın e, Kur'an'da geçen e, tanıtan sıfatlardan bir tanesi. Bolca da geçiyor. E, Kur'an insanlara hatırlaması gerekenleri hatırlatıyor, öğüt veriyor. Bakın insanın illa e, Kur'an bilmediklerini de öğreten bir kitap elbette. Ama kimi zaman da bildiklerini hatırlatıyor. Mesela öleceğini hatırlatıyor, acizini hatırlatıyor. İnsan neden yaratıldığına bir bakmaz mı? İşte sperme işte e, yönelterek insanı.
Atıf yapar, değil mi? Evet.
Şimdi herkes oluştuğunu biliyor. Ama unutuyor kendisini insan. Ben her şeye yeterim ya, hiçbir şeye ihtiyacım yoktur havasına girebiliyor. Kur'an hatırlatıyor. Bak neden yaratıldı? Sen kime karşı? Allah seni ondan yarattı. Sen kime hava yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Veyahut da insan öleceğini hatırlatıyor. Yani kim öleceğini inkar edebiliyor ki? Herkes biliyor. Ama hatırlatıyor. Birçok insan iman ediyor ahirette e, sorguya, suale, hesap vereceğine. Ama unutuyor. Yani buna iman ediyor. Yani bunu reddetmiyor. İman ediyor ama unutuyor. Ama Kur'an okuduğu zaman ne oluyor? Kur'an'ın vasıflarından birine zikir. Hatırlıyor onu. Yani sadece bilmek değil. Hatırda bir şeyleri canlı tutmak da önemli. Çünkü insanın eyleme geçmesi için bunların zihninde canlı olması gerekiyor. Kur'an zikir vazifesiyle, yani hatırlatıcı vazifesiyle insanın zihninde neyin canlı, neyin diri olması gerekiyorsa onu diri tutuyor. Öleceksin, Allah'ın huzurunda hesap vereceksin. Dünyada yaptığın zerre kadar iyilik de karşına çıkacak, zerre kadar kötülük de karşına çıkacak.
O halde bunun bilincinde ol, bunun davranışında ol ve hareketlerini de e, inşa ederken eylemlerinde de bunu yansıt.
Tabii. Yani Allah'ın etrafından dolanmak haşa mümkün değil ahirette. Kur'an'da hani işte işte kötülük yapanlar bizi geçeceklerini mi sandılar şeklinde ifadeler. Yani ben işte burada yaparım yaparım nasıl olsa kimse unutulur bunlar gider. Öyle bir şey mümkün değil. Hepsi ahirette karşımıza e, çıkacak.
Hocam gerçekten şey ayeti de çok aklıma onu getirdi.
Şimdi
Hani şey diyordu ya Kur'an, fefirru ilallah, Allah'a kaçın.
hı hı.
Yani iki türlü insan yakalanır derler. Ya Allah'tan kaçacak ya da Allah'a kaçacak.
Evet.
Yani bir üçüncü şık yok. E Allah'tan kaçmaktansa en azından Allah'a e, kaçmalı insan.
Tabii.
Hakikaten e, ilk daha insanın tariflerinden beri şey denmiştir hep. İşte el insan yu'rafu bin nisyan. Yani insan nisyanı unutmakla tanınır. Unutmak bizim için bazen e, güzel de bir şey oluyor. Hem rahmet yönü var ama bazen insan için bir kusur yönü de var.
Yani eğer ki unutulması gerekenleri mesela ne bileyim işte birçok hesap kitap yapıyoruz falanca işte masraflar, banka gelirleri, giderleri, işte e, aylık su parası, elektrik parası, insanın hayatına böyle birçok şeyler giriyor.
Acılarımız belki, değil mi?
İnsanın e, işte geçmiş ayların bilmem ne faturasını hatırlamasında ödediğini veyahut da işte falanca okuldaki kalemi kime verdim ilkokulda hatırlamasının bir değeri yok. O yüzden e, hafızadan bunların silinmesi de bir rahmettir. Gereksiz de bilgiler de.
Hatta acılarımız öyle değil mi hocam? Yani yakınımızı kaybettiğimizi varsayalım ve onun acısının çok taze olduğunu düşünelim. Hiç unutmasak, yani o hep o aynı acının tazeliğiyle herhalde insan yaşayamayacak bir duruma gelebilirdi.
Tabii yani ona unutma mı denir, acının hafiflenmesi mi denir e, bilemiyorum ama e, ya unutmak bir rahmet birçok şey. Ama unutulması gerekli dediğin gibi hayattaki o gereksiz detayları. Ama öleceğimiz, Allah'a hesap vereceğimiz, her an Allah'ın huzurunda olduğumuz gibi gerçekleri e, unutmamak rahmet. Unutmak değil. Yani o gereksiz teferruatları unutmak rahmetken bunları sürekli aklımızda canlı tutmamız gerekir. İşte Kur'an zikir, hatırlatıcı vazifesini sürekli bunları, Allah'ın sürekli huzurunda olduğumuzun, yaptıklarımızın ahirete karşımıza çıkacağının e, hatırlatmasını yapıyor. Öğüt vazifesiyle. Ve kendinin de Kur'an'ın bu yüzden sıfatlarından birisi zikir.
O yüzden Hicr suresinde inna enzelnâhu zikra ve inna lehu lehafizun.
Tabii.
Muhakkak ki zikri biz indirdik ve onu koruyacak olan, muhafaza edecek olan da biziz diye Rabbimiz buyuruyor.
Tabii. Tabii Kur'an bu şekilde nitelendiriliyor. İşte Kur'an